Eğirdir Gölü. Eğirdir Gölü. Isparta ili içindeki planlı çekimlerimizde Eğirdir Gölü'nün ayrı bir önemi vardır. Çekim zamanımızı en iyi şekilde Nisan yağmurları dönemine uyarladık. Nisan yağmurları dönemi, bulutların atmosfer ve güneş ile dansı sonucu muhteşem doğal yansıma ve yakamozlar dönemidir. Eğirdir Gölü'nde 2 saat içinde kızgın güneş ve şiddetli yağmur döngülerinin yarattığı doğal renk ve gölge harmonileri mükemmel bir görsel şölen unsurudur. Askeri Ordu Evi, Kartal Tepesi'nde Eğirdir Gölü'nü ve Yeşil Adayı görüntülerken, Yeşil Ada bizim farklı görüntü kaydı yapmamız için seslendi ve kısa süre beklememizi istedi. Güneşe dönerek derhal bulutların arkasına geçmesini ve sadece Yeşil Ada üzerine ışık hüzmesi yollamasını emrederek doyumsuz yakamoz yansıması oluşturdu. Yeşil Ada çok hızlı parlak zümrüt yeşili tonunu alarak cam göbeği rengindeki göl sularına baş aşağı asılı halde kendisini resmetti.
Oraya gittik işte. Oradan geliyoruz. Evet, oradan geliyoruz. Yarımada dedik ya.
Bizim için oluşturulan benzersiz doğa olayını derhal kaydetmemiz gerektiğini bize doğru gönderdiği yeni panorama ve şimşekleri vasıtasıyla bildirdi.
Buraya
İşte en mükemmel görsel şöleni kayda alarak sizlere sunuyoruz.
Oraya gittik işte. Oradan geliyoruz. Evet, oradan geliyoruz. Yarımada dedik ya.
Eğirdir Gölü, doğası bize göl kıyısında keyifli kahvaltı yapmamız halinde sert ve soğuk esen rüzgarlarını biraz hafifletebileceğini, havayı az ısıtabileceğini ve yemek keyfi sonunda hızlıca toplanmamızı, şiddetli yağmur yağdırıp güzel görüntü çekmemizi sağlayacağını vaat etti. Biz de verilen söz üzerine derhal kahvaltı keyfi hazırlıklarına başladık. Arkadaşım ve teknik rehberimiz Hüseyin Kula, eşlerimiz ile geldiğimiz bu doğa çekimlerine yetenekleri ile renk katarak ünlü Hüseyin çayını hazırlamaya koyuldu.
Şu anda Hüseyin çayı içeceğiz.
Kısa sürede mükemmel bir sofra hazırlandı ve Eğirdir Gölü kıyı doğasının muhteşem panoramasında çok güzel bir yemek keyfi yaptık. Yemek esnasında rüzgar bizim için yavaşlatıldı. Güneş ısınmamız için daha fazla ısıl enerji verdi.
Hüseyin çayı geliyor.
Yok, Süheyla daha gelmedi. Ne zaman gelecek?
Hadi herkes çayını alsın.
Evet, şu anda Eğirdir Gölü'nün kıyısında öğlen yemeğimizi yiyeceğiz. Bugün düğün amaçlı geldik. Akşam olduğu için düğün
Bu tarafa.
biraz doğa keyfi çıkaralım diye şu anda Isparta il sınırları içinde Eğirdir Gölü'nün kenarındayız.
Eğirdir Gölü yaptığımız çekimleri çok beğendiğini, ek olarak kendi devamı Hoyran Gölü'ne ve Kovada yönüne akan bölümler için bizden gerekli finansmanı bulduğumuz zaman çekim yapmamız konusunda söz aldı. Gerekli finansman için çekimlerimiz ham görüntülerimizi yine doğa çekimleri finansmanında kullanılmak üzere satmamız için doğa kanunlarına uygun izinleri verdi.
Hı hı. Eğirdir Gölü'nün kenarında oturduk. Hüseyin Bey çayları yapıyor, demliyor. Biz de masayı koyduk. Oh, hava güzel, manzara güzel. Her şey çok.
Doğa, göl, güneş, yağmur, rüzgar yarımada ile bütünleşerek tavatır bir görüntü oluşturdu. Eğirdir Gölü, Isparta ili sınırları içinde yer almakta ve Göller Bölgesi'nin en büyük doğal zenginliklerinin başında gelmektedir. Kuzey-güney uzanımlı büyük bir çöküntü alanının kuzey sınırında oluşmuş tektonik bir göl olan Eğirdir Gölü, 468 kilometre kare yüzölçümü ile Türkiye'nin dördüncü büyük gölüdür.
Böyle bir gidip gelelim. O da var şuradan bak. O şu manzara güzel.
Deniz seviyesinden yaklaşık 917 metre yükseklikte bulunan göl, ortalama 14 metre derinliğe sahip olup en derin noktası 16,5 metre
Bak şurada bir tesis kurmuşlar Hüseyin.
Balina gibi gözüküyor.
civarındadır. Kuzey-güney uzunluğu 50 kilometre olan gölün doğu-batı genişliği 3 ile 15 kilometre arası değişmektedir. Gölün kuzey tarafına doğru Hoyran Boğazı'yla ayrılan ve daha küçük bir alanı kapsayan bölümüne Hoyran Gölü, güneyde kalan büyük bölüme ise Eğirdir Gölü denilmektedir. Genelde cam göbeği renginde olan göl, bazı gün ve saatlerde değişik renklere büründüğü için halk arasında yedi renkli olarak anılmaktadır.
Hangi tarafa?
Bak karşıda uçta bak.
Aha, tamam.
Ha, öbür taraftan gidiyor.
Şu taraftan gidiyor. Ne bak burada.
Hı hı.
Şöyle.
Yeşillik.
Söğüt var bak. Şey itibariyle.
İleride şeyler, martılar falan çok var. Dalga böyle bir geliyor yukarıya doğru. Şey, kaymakamlığın evi falan var herhalde. İşte biz o zaman gelmiştik.
Doğa restoran. Burası çok sakin.
Ha, işte biz o tam tersiydi bak. Burada yüzüyorlardı biz o geldiğimizde.
Hmm.
<laughs> Vurdu acaba?
Burası da güzelmiş. Bak Ünal piknik alanı.
Dönüşte girelim buraya.
Gördün mü piknik alanı?
Ha, gördüm gördüm.
Burayı. Çok güzel. Bak.
Hı hı. İşte dedim ya ben hani geçen yıl şöyle gezdik.
Ortada meyve yeriz ya, acıkırız. Öbür taraftan çekersin.
Aynen.
Ama bizim yanımızda işte Ispartalı çocuk vardı. Hani o bizi daha şey yaptı yani gösterdi.
Daha biliyor. Tanıtıcı olmuş.
Süheyla'nın işte o ev sahiplerinin oğlu vardı. Aras Kargo'da çalışıyordu çocuk. O kendisi şey yaptı, gezdirdi bizi. Gölcük'e de annesiyle götürmüşlerdi.
Var.
Hı.
Onunla da tanıştım Aslı. İkiniz diyor beraber gelin diyor sohbetlere. Ünal yazın gelelim kalalım birkaç gün. Orada evi de varmış nasılsa.
Olur. Evet, orada evinde kalırsınız yani.
Orada evinde kalırız. Yani ücreti azdır değil mi? Orada evinde kalırız.
Evet, çok büyük. Bak çok güzel burası.
Güzel ya.
Zengin balıkçılık ve
Havuz gibi.
Buralarda hep
Bir havuz gibi.
kerevit potansiyelinin yanı sıra sulama ve enerji üretimi bakımından da büyük önem taşıyan gölden, çevredeki tarım alanlarının sulanmasında yararlanıldığı gibi ortalama 25 kilometre uzunluğundaki bir kanalla bağlandığı ve Eğridir'in güneyinde küçük bir göl olan Kovada Gölü'nü de beslemekte.
resmimizi çektiydik yani.
Dolayısıyla Kovada 1 ve 2 hidroelektrik santrallerinin su ihtiyacı da bu gölden karşılanmaktadır.
Yöresel ortamlar.
Ayrıca 1994 yılı sonlarında tamamlanan tesislerle
Her taraf
Burası kaymağı var ya.
Isparta'nın içme suyu ihtiyacının bir bölümü de Eğirdir Gölü'nden sağlanmaktadır.
O uçta da şey var. İçeride restoran var. Bol bol içerken de havuz. Orada işte kaymakamın yanında dalgalar bol bol. Biz gelseydik, değil mi?
Evet.
Ama o zaman da aç kalacak.
Ama işte o zaman da yo şurada piknik yeri var ya.
Var ama yapamazdık işte yağmurdan şeyden.
Sen yapamazsın piknik yeri. Vardı burada yürüyerek geçiyorduk oraya. Biz işte 76'da ilk Antalya'ya gittik. Nazlı'ya ben ablası, eniştesi gittik. Ondan dönüşte burada şey yaptık. Bu patika yoldan doğru yani gittik gezdik yani. Çok belediyeler de biliyor parayı ama o zaman haliyle şimdiki halini karşılaştırınca.
Değil. Gelişmiş.
Kayısı ağacı var. İşte bak Çağla onu gerçek Çağla
Baksana. İyi.
Evet.
Gölde Eğridir'e bir karayoluyla bağlanmış bulunan iki küçük adacık bulunmaktadır. Birincisi Can Ada, ikincisi ise Yeşil Ada'dır. Can Ada, Eğridir ile Yeşil Ada arasında yer alan ve 7 dönümlük bir alana sahip olan küçük bir adacıktır. Yerleşim alanı olmayıp çadır ve karavan turizmi ile piknik alanı olarak kullanılmaktadır. Atatürk'ün Eğirdir'i ziyareti sırasında Can Ada 1 Şubat 1933 tarihli belediye encümeni kararıyla kendisine hediye edilmiş, daha sonra Atatürk'ün mirasçılarına, onlardan da Eğirdir Belediyesi'ne geçmiştir. Yeşil Ada. Eğridir'in en güzel turizm bölgesi olan adada doğa güzelliklerinin yanında Ayastafanos Kilisesi gibi tarihi zenginlikler de bulunmaktadır.
Seyirler çıkıyor da
Vallahi
Yerli ve yabancı turistlere hizmet veren balık lokantaları ve ev pansiyonculuğu gelişmiştir.
Buraya durayım orada. Dur şöyle çekeyim. Emine.
Buraya yatıp dolaşalım.
Mehmet bak yarımadaya güneş geldi, gördün mü?
Bir daha. Oo.
Bak şu arada.
Çok güzelmiş Ünal.
Evet güzel.
Güzel. Biz oraya gitmedik değil mi?
Oraya gittik işte. Oradan geliyoruz.
Ha, oradan mı geliyor?
Evet, oradan geliyoruz.
Orayı dolaştık ya.
Yarımada dedik ya.
Zaten ok gösteriyor, o yüzden dedim. Oo bak şu duruyor.